ये हौसलों की उड़ान है।
Sizi Lucknow'a götürmeye geldim.
Hadi. Hadi eve gidiyoruz. Hadi.
Buvan, korktuğunu biliyorum. Ama cesur olmalısın. Ben her şeyi ayarladım. Yarın sabah 5'te Sitapur'a giden bir otobüs olacak. Sizinle otobüs durağında buluşacağız. Sonra birlikte Lucknow'a gideceğiz. Sizin yapmanız gereken tek şey o otobüs durağına gelmek.
Abla. Ablacığım, şimdi yanına geliyorum. Senin yanına uçacağım.
O fazla eşyalardan kurtulmadan hiçbir yere uçamazsın. Ver bakayım.
Anne, benim eşyamı bir daha elini sürme lütfen.
İmli, delirdin mi sen? Ha? Bunlar da ne? Taşlar, misketler, eski elbiseler. Neden bunların hepsini alıyorsun?
Biliyorsun bu misketleri ablam Billu'dan kazanmıştı. Onları Laknava ablama götürürsem ablam çok mutlu olacak. Bunlar rastgele taşlar değil. Ablam bunları şelalenin oradan toplamıştı, biliyor musun? Hepsini tek tek topladı.
Peki ya bu? Bu eski elbiseler ne için?
Anne, bunlar eski elbise değiller. Tam da ablamın bedenindeler. Giydirdiğin zaman göreceksin.
İmli, sen delirmişsin. Chakor eski elbise mi giyecek? Hadi bakalım kurtul şunlardan, kurtul.
Kızım, al. Bunları benim duam için saklayın.
Ne yapıyorsunuz siz? Bütün bunları götürmek için bizim tırla gitmemiz lazım. Azıcık bir kıyafetle sessizce gitmemiz gerekirken ama siz bütün evi yanımızda götürüyorsunuz. Herkes öğrenecek. Beni dinleyin. Bizim sessizce gitmemiz lazım. Kimsenin bundan haberi olmamalı.
Tamam, tamam. Geri ver bana. Bunları burada bırakırım, tamam mı?
Evet, onları bırakalım. Başka ne bırakabiliriz? Bana öyle bakma, şunları valizden çıkar. İmli, sakın konuşma.
Kasturi, ben çok korkuyorum. Ya biri uyanıp bizi görürse?
Hayır hayır. Öyle bir şey olmayacak. Cesur olmalıyız. Hadi gidelim. Hadi.
Anne!
Ne yapıyorsun İmli? Sus.
Anne, ben başka bir yol biliyorum.
Tamam hadi yürü gidelim. Hadi hadi. Anne, anne. Anne. Helal helal. İmli hadi. Ah. Anne. Anne, anne hadi.
Otobüs durağı yakında ama buradan nasıl geçeceğiz bilmiyorum.
Baba, size söyledim ya, başka bir yol biliyorum. Postacı amcayı da o yoldan getirmiştim.
Yavaş ol İmli. Oh oh. Sen bu yolu nereden öğrendin bakayım?
Ben bile bilmiyordum.
Bizim köyümüzden geçmiyor.
Bu yolu ablam göstermişti.
Ah, Chakor'um ne kadar da zeki. Ona nasıl gideceğimizi bile bize gösteriyor. Çabuk olalım.
Malti teyze, ben de kıyafetlerimi ütülemek istiyorum. Bunlar yeni kıyafetler.
Siz buraya bırakın. Ben sonra ütülerim. Kendinizi yormayın.
Bunları ben ütülerim teyze. Bunlar annem, babam, babaannem ve İmli için.
Onlara iki türlü yardım edeceğiz. Hem senin gibi ütülemeyi öğreneceğim. Sonra bu öğrendiğimi Vivan'a anlatacağım. İkinci olarak da sen de biraz dinlenmiş olursun. Bir kez ütülemeyi öğrendim mi evdeki her şeyi ben ütülerim.
Ben dinlenmek istemiyorum. Anladın mı? Benim işimi mi çalmak istiyorsun yoksa?
Ne oldu Chakor? Ne yapıyorsun sen?
Efendim, Chakor benim kenara oturup dinlenmemi istiyor. Bana dedi ki kıyafetleri kendi ütüleyecekmiş efendim.
Öyle mi? Sen aşağı in, başka bir şeyler hallet.
Efendim,
Chakor'la ben bu kıyafetleri ütüleriz, tamam mı? Hadi, sen gidebilirsin.
ona karşı asla kazanamıyorum.
Apa teyze, annem geldiğinde onun da öfkesi için çay hazırlatacağım. Büyük babayla ona içiririz. Sence nasıl fikir?
Çok iyi fikirmiş bu. Şimdi kıyafetlerini ütüleyelim mi? Hı?
Evet, ilk önce annemin kıyafetleri.
Tamam.
Hı? Al.
Ne kadar gizli bir yolmuş. Pazara bile geldik baksana.
Hey, sanırım otobüsümüz orada değil mi? Binelim mi?
Hadi hadi.
Aha, amca uyan, uyan amca. Hadi kalk, Sitapur'a gitmemiz gerekiyor.
İmli ne yapıyorsun? Bırak uyusun. Saat 5'te kalkacağız. Daha çok vakit var. Hadi gel.
Peki.
Dinleyin. Siz hemen yerinize geçip uyuyun, tamam mı? Saklanın. Kimse sizi görmesin. Kimse.
Bana daha fazla yaklaşıp sakın uğursuzluk getirme. Anladın mı?
Chakor, ne düşünüyorsun?
Söyleyebilirsin canım.
Teyze, Vivan'la görüşmek istemediğimi düşünüyordum.
Neden?
Ne zaman Vivan'la konuşsak annesi küplere biniyor teyze.
Haklısın, doğru. O zaman annen geldiğinde onun çayından bir bardak da Viva'nın annesine veririz. O da sakinleşir. <sighs> Tamamdır. Bu kadar yeterli. Hepsi ütülendi artık. Hem yatalım. Yarın antrenmanın yok mu senin? Hı? Hadi.
Ama teyze, İmli'nin kıyafetlerini unuttuk. Tamam teyze, sen en iyisi yatağa git. Ben ütüleyip öyle yatarım.
Tamam, olur. Ama ütüledikten sonra ütüyü kapatmayı unutma, tamam mı? Nasıl yapacağını biliyor musun sen?
Apa teyze, ben her şeyi biliyorum.
Aferin kızıma. Hadi ben yatıyorum. İyi geceler.
İyi geceler.
Uyanın hadi. Bakın. Otobüs kalkmış. Sitapur'a gidiyoruz.
Babacığım, inan bana artık kimse bizi ablamı görmekten alıkoyamayacak.
İmli kızım, Tanrı bizimle oldukça kimse önümüze çıkamaz.
Anne? Ne oldu? Nereye bakıyorsun?
Bak, Azat Gancı arkamızda bıraktık. O acınası yer artık arkamızda. Ölmeden önce bunu görebileceğimi hiç düşünmezdim. İlk defa yeni bir yer göreceğim. Endişeliyim.
Hayır anne, lütfen böyle konuşma. Daha bir sürü şey göreceksin. Daha Lucknow'a gidip Chakor'la görüşeceğiz, öyle değil mi? Ha? <laughs> Hey! Bu yol Sitapur'a mı gidiyor? Nereye gidiyoruz biz? Aa!
Şoför bey, bu otobüs nereye gidiyor acaba?
Ne oldu? Neden cevap vermiyor?
Siz burada kalın. Ben yanına gidip soracağım.
Hey!
Anne, söyler misin şoför amca neden bu kadar hızlı sürüyor?
Kasturi!
Ne oldu anne? Malikane mi?
Bayım ne yapıyorsunuz? Bizimle ne derdiniz var söyler misiniz ha?
Al. İşte sana Sitapur. Size ve ailenize başarılar dilerim dostum. Ne sanmıştın? Sen ve ailen Azat Ganj'dan öylece uçup gidecektiniz ha?
Bu mümkün değil.
Senin suçun değil bu. Benim adamlarım öylece uyumazlar.
Buvan ve ailesi bu saatte nereye gidiyorlar? Hemen Lakan'a haber vermeliyim.
Lakan lütfen. Lakan lütfen. Bize bunu yapma. Tanrı aşkına lütfen. Bana ne istiyorsan yap. Ama aileme acı, tamam mı? Sana yalvarıyorum, aileme acı. Onlara bir şey yapma Lakan. Lütfen. Lütfen Lakan. Bize zarar verme. Lütfen.
Hey Buvan. Bunu karının seni ikna etmesine izin vermeden önce düşünmeliydin, değil mi? Bunun cezasını çekeceksin Buvan maalesef. Kendin kaşındın.
Lakan. Lakan Tanrı aşkına. Lütfen aileme acı. Lütfen onlara acı Lakan. Lütfen. Lütfen Lakan.
Artık ben bir şey yapamam. Gerisi artık Bay Bayan'ın ellerinde. Anlıyor musun?
Teyze! Teyze!
Ne oldu? Ne?
Teyze, İmli'nin elbisesi yandı. Teyze, bak gördün mü? İmli'nin elbisesi yandı. Ah, teyze! Teyze!
Şşş.
Ama teyze! İmli'nin elbisesi ne olacak?
Şşş, sakin ol, sakin.
Teyze!
Biraz su iç.
Efendim, iyi tarafından bakın, daha kötü olabilirdi.
Ama olmadı, öyle değil mi Malti? Hadi ortalığı temizlesen.
İmli'nin elbisesi.
Getirin.
Chakor maalesef yanmış. Atmamız lazım.
Hadi aşağı inin. Bay Baya sizi bekliyor. İnin.
Baba, ben inmek istemiyorum. Ben Lucknow'da inerim. Burada değil.
Sessizce gidelim İmli. Yoksa bu insanlar hepimizi vururlar kızım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.